Ve şüphesi Kalem suresi 4. Ve şüphesiz sen büyük bir ahlak üzerindesin. Ebced'i 2017.
Maşallah hocam, evet.
Efendim. Nisa suresi 58. Bununla Allah size ne güzel öğüt veriyor. 2022.
Maşallah.
Doğrusu Araf suresi 56. Doğrusu Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara pek yakındır. 1996 Ebced'i.
Maşallah.
Araf suresi 62. Size Rabbimin risaletini, Kur'an'ı tebliğ ediyorum. 2029.
Maşallah.
Bakın hep Mehdiyete bakıyor.
Evet.
Mehdi devrine. Araf suresi 188. Ben iman eden bir topluluk için bir uyarıcı ve bir müjde vericiden başkası değilim. 2026 Ebced'i.
Maşallah hocam.
Müminlere müjde ver. 2005.
Maşallah.
Ahzab suresi 47. Yasin suresi 17. Ve bizim üzerimize de sorumluluk ve görev olarak apaçık bir tebliğden başkası yoktur. 2010.
Maşallah. Maşallah. Elhamdülillah.
Ey Davud, Sad suresi 26. Ey Davud, gerçek şu ki biz seni yeryüzünde bir halife kıldık, yeryüzüne hakim ettik. 2007.
Maşallah.
Ki Mehdi Davud soyundan olacaktı biliyorsunuz.
Evet hocam inşallah.
İnşallah. Hazreti Ali de Hazreti Davud soyundandır.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ayrıca tevafuk hocam bugün de Hazreti Davud'un kılıcının Mehdi'ye geçeceğini söylemiştiniz biraz önce hocam inşallah.
Evet, maşallah.
Maşallah.
Kamer suresi 35. İşte biz şükredenleri böyle ödüllendiririz. 2027. Tam dünya hakimiyeti tarihini veriyor.
Maşallah. Maşallah.
Ali İmran suresi 39. Allah sana Yahya'yı müjdeler. O Allah'tan olan bir kelimeyi İsa'yı doğrulayan. 1986 Ebced'i.
Maşallah.
Duha suresi 5. Elbette Rabbin sana nimet verecek, böylece sen hoşnut kalacaksın. 1990 Ebced'i. Duha suresi 5. Fatiha suresi 5 ve 6. Biz yalnızca sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ve bizi doğru yola ilet. 2019.
Maşallah.
Fatiha suresi 2019 tarihini veriyor.
Evet.
İslam'ın hakimiyet devrini veriyor.
Maşallah. Evet hocam.
Bakın Meryem suresi 40. Elbette yeryüzünde ve onun üzerindekilere biz varis olacağız. Yani dünya hakimi olacaksınız diyor Allah Müslümanlara.
Evet hocam.
1992.
Maşallah.
Müzzemmil suresi 15. Şüphesiz size üzerinize şahit olacak bir elçi, bir Mehdi gönderdik. 2001.
Maşallah.
İnşallah. Ya tabii bunlar harikadır. Yani inanılması farz değil. Ama çok şaşırtıcı.
Evet.
Yani bütün bu hakimiyet ayetleri, bütün bu ahir zamana işaret eden ayetler hep Mehdi devrinin tarihini veriyor.
Evet.
Hiç şaşmadan maşallah.
İnşallah hocam.
Bu harika bu.
Evet hocam.
Değil mi?
Siz bir de söylemiştiniz hem ayet anlamı olarak hem de harflerin yan yana rakamlarının toplamının vermesi ihtimali, öyle bir ihtimal yok hocam şey olarak inşallah. Böyle bir tarih vermesi. 3000 de çıkabilir demiştiniz. 200 de çıkabilir. 7000 de çıkabilir.
4000 çıkabilir, 5000 çıkabilir, 798 çıkar.
Evet. Evet. Evet.
Değil mi?
Evet. Maşallah.
Çıkar da çıkar. Çok değişik rakamlar çıkabilir. Ama tam ahir zamanı veriyor.
Maşallah.
Ve tam ilgili devirleri inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah. Ama bundan tabii bir hüküm çıkması, yani bu kesin bir şey değil. Bu harikadır. İşaret mesela nasıl Kur'an'da 19'lar var. Hayret vericidir ama ondan bir hüküm çıkmaz. Değil mi?
Evet hocam.
İnşallah.
Maşallah.